Sen ne yapıyorsun?
Balık çekiyorum.
Hani balık? Oltan nerede?
Bu ne?
Sar bakayım. Var mı balık?
Baba.
Ha.
Sen sesli
Decathlon'a gidelim Ahmet İstanbul'a dönünce.
Var mı bir şey?
Sana bir mayo alalım.
Dikkat. Var mı?
Tamam, gelince söyle. Var mı bir şeyler?
Evet.
Ne var?
Bir tane soktum.
Bir tane tuttun.
Evet. Vallahi bile tuttu mu?
Sar bakalım, aferin.
Tutarsan var ya.
Sar bakayım.
Soktum işte.
Sar sar sar.
Geldi geldi.
Sar sar.
Ta atacaksın onu.
Var mı bir şey? Tuğra kaptan.
Evet. Burak Kaptan. <laughs> Burak Kaptan.
Hani ne var?
Kaldım.
Adı ne balığın? Hamsi mi?
<laughs> Adı Hamsi. Başka bildiğim bir ad yok.